Kastamonu, Taşköprü, sarımsak.
Kastamonu. Taşköprü, sarımsak gel diyor.
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
Çok eğlendi amına koyayım.
Başım döndü gülmekten. Bayılıyordum aşağı doğru.
Oğlum adama vurmayı unuttum amına koyayım güleceğim diye.
Önümde.
Kara meydanda var.
Olcan tam sağında. Bir tane daha.
Helal olsun.
Kadar ya. Osuruk.
Nereye gidiyorsun Flores? <laughs> İşte.
Defuser'ım olacak ne? Yaprağım. Cool vibes. Geç artık.
Eee?
Hadi.
Helal.
Hele şükür.
Ay Allah'ım ya. At geç.
İrfo çık, ben seni korurum.
Oğlum atla öbür tarafta hiç.
Yeni edit malzemeleri çıkıyor her round çok şükür. İrfo çık, ben seni korurum.
İrfo çık, ben seni korurum.
<laughs>
Çık İrfo, ben seni kollarım.
Bu oradan orospu çocuğu ya bunlar gerçekten. Ya iki eldir Allah Allah. Ne oynasam ama Allah'ım çıldıracağım şimdi ya. Şimdi lan Maestro mu alayım şimdi, ne yapayım amına koyayım ya. Pencere alacağım.
Hadi şimdi banlayın. Hadi.
Hadi şimdi gelip niye yapmıyorlar bunu? Hadi şimdi gelsinler koysunlar sandığı.
Gelsin şimdi seçim yapsınlar. Koysunlar sandığı. Boylarının ölçüsünü alsınlar.
Sabah sabah bana yazıyordu ki hastanede bir ölümde kusuyor.
Evet.
Geçiriyorum o.
<laughs> Ya araba sürüyorum tamam mı? Orada insandan bildirim düştü <laughs> tamam mı arabada? <laughs> Biri önüme kustu diye.
Ya bir de aklıma şey geldi benim. Ben Oğulcan'a bir post atmıştım. Adam borcamdan makarna döküyor ekmeğin içine. <laughs> Oğulcan buna midem bulandı sabah sabah diyordu, bana attığı şeye bak. <laughs> Abi önüme kustu ya.
İnsancıl bir olay.
Yani doz yeterli.
Oha, <laughs> bu ne amına koyayım?
Bu çocuğu.
Ne oluyor amına koyayım?
İmdat.
Abi gitmeseydin keşke.
Ya Alex Ferguson gitmeseydin diyeceğine neredesin amına koyayım?
Alex Ferguson sen nereden biliyorsun amına koyayım?
Gitmesem diyeceğine neredesin kardeşim sen?
Hiç şaşırmadım.
Benim şu an fena bug'lı. Fena sal.
Ya
Abi Birleşik Arap Emirlikleri'nde oynuyoruz ya.
<laughs> Adam ateş ettim.
Yani her şey olabilir ya.
<laughs>
Prensin kararıyla oyundan atılabilirsin şu an yani. Çok da kasmaya gerek yok.
Yalancıyı sıkmıyorlar ya.
Oyna ya Shield'ın arkasında merdivenin tepesinde piç. Nice. Kapıda kapıda hala marklıyorum adamı.
Ananı sikeyim.
Oy yalanını.
Oğlum kutunun üstünde.
Sağında sağında.
Domuz gibi nefes alma.
Domuz gibi nefes alma ne orospu çocuğu. Şimdi seni öldürmeyeyim burada ya. Tövbe estağfurullah ya.
Allah. Arkada var ya diyor ki tüm round müzik açacaksın şimdi.